Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Hep bir bir Alpnar Şapa, Alpnar Oğuzhan şu patlatma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi yapacağız maalesef bu videoyu. Siteden şey var, şikayet geldi.
Şikayet geldi. Taş attığımız için.
Şu an Alpnar'ın kanalında linkten abone olursanız çok sevinirim. Bir de
Poyraz İzmir'e Didim'e gitti. O da yapacaktı yoksa.
nereden tanısınlar oğlum? İlk videomuzdan tanırlar ama daha YouTube'a yüklenmedi. Videoyu beğenin arkadaşlar. Videoyu beğenin lütfen, abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim.
İlk hocadan başlıyoruz.
Abi. Abi. Emre kes. <laughs> Şimene göre iyi ses çıkıyor.
Allah Allah.
Alayım.
Ha bu. Babu.
Fanta.
Fantastiko.
Nereden geldin onu? Ayda buluşup.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkası biraz şey olmuş.
Evet, arası birazcık eseri almış.
Gösterelim.
Şurası, şuraları. Evet, birazcık patlamış gibi.
Oğuzhan'da şimdi sıra.
Oğuzhan bir daha bana öyle bağırsan Allah çarpsın seni döverim ha.
Bakalım ne olmuş. Şişiyi. Gördüğünüz gibi üç kız.
Arkadaşlar, bu tarihi yapmak çok kolay. Bu suyu yapmak acayip kolay.
Arkadaşlar
Sabun yapıyorsun, su, sabunu su yapıyorsun, sonra patlatıyorsun.
Ozi al kamera sende şu an.
Gayet rahat oluyor bence. Boş.
Fantastiko.
Zaten havayı gösteriyorum. Oho!
Arkadaşlar bakıyor. Delinmiş bildiğiniz resmen.
Oho.
Bir dakikalık videoyu kapattık.
Dur dur dur.
Oğuzhan gösteriyor. Ben az önce attım. Taşa denk geldi.
Arkadaşlar şöyle.
Yani. Şimdi su bitmesi gerekiyor.
Dur.
Öyle videoyu kapatacağız. Hoppa. Ne olmuş bakalım. Şu an gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi
Bir dakika, telefona sıçratırsa. Arkadaşlar çok daha fazla sorunmuş bakın. Baksanıza arkadaşlar yani. Yok abi.
o değil. Ben de sıra tut.
Ben böyle çimenleri sürürüm. Alpler var ya çok pis atıyor. İşte buraya kadar attı. Ama şey hiçbir şey olmadı. Sadece birazcık yamuldu şey. Şey acayip.
Bakalım.
Evet. Bayağı kötü.
Arkadaşlar çok pis delinmiş.
Bayağı kötü bir halde şu an.
Yani birazdan bir tane daha video çekeriz belki birazdan.
Şey.
Gördüğünüz gibi çok rüzgar esiyor. Şu an Oğuzhan'da sıra.
Ama sanırım bitmek üzere.
Hadi. Emirhan T V. Arkadaşlar bence bu su yani daha dayanmaz. Patladığı kadar patlar. Ben bunu boşaltayım en iyisi.
Arkadaşlar bugün bugün videomuz bu kadardı.
Böyle bitti.
Ee,
Yok daha ekleriz ya videoyu. Devam devam.
daha belki bugün ekleriz.
Yok yok şimdi devam edeceğiz.
Şimdi devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar e, bu oyunu biz reklamını yapmak istiyoruz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Bu oyun adı Rain Rain Car. Hemen tabletimi göstereyim. Ben bu oyunda ben bu oyunun açılışını yapmak istiyorum şimdi.
Efendim anne.
Sizlerle paylaşacağım bu oyunu. Şimdi bu oyun tableti gösteriyorum. Bu oyun dünya çapında dünya çapında ünlü bir oyun.
Görüşürüz.
Dünya çapında ünlü bir oyun. Hemen şifremi açıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu oyun. Böyle bir tane oyunumuz var.
Racing in car.
Böyle bir tane oyunumuz var. Adı Raining Car. Re, yani Rain Car. Böyle böyle arabalar var arkadaşlar. En son kazandığımızda Bugatti. Ben mesela şu an Bugatti'ye ben çok yakınım mesela.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Bugatti.
Böyle ilk arabadan başlayıp para kazanıyorsunuz. Bununla diğer arabaları alabiliyorsunuz.
İlk araba böyle ben modifiye yaptırdım. İkinci araba Mercedes'e benziyor. B M W gibi. Üçüncü araba Peugeot benim. Dördüncü araba yani bu neye benziyor? Audi.
Porsche da olabilir. Bilmiyoruz işte.
Ben bence bu arabayı almayayım. Ben bu arabayı pek sevmedim. Onun yerine şunu falan aldım arkadaşlar. Bak bu araba bu araba şey Rolls Royce galiba. Ben bu arabanın hastasıyım gerçekten. Çok güzel bir araba. Benim şu anki arabam da böyle.
Oli.
Yani Bugatti'nin düşük hali. hali.
Evet.
Çünkü bakın Bugatti geçi şey buna çok benziyor, aynısı gibi.
Evet arkadaşlar.
Oyun böyle. Şimdi gelin sizlerle oyunu paylaşalım. Arkadaşlar senin telefonda var mı?
Ne?
Raining Car.
Ama var da ben böyle video çekerek oynayamam.
Oynayabilirsin. Ha, evet oynayamazsın.
Oynayamıyorum.
Dur sıkı bir.
Öyle yapamam çünkü. Arkadaşlar şimdi Oğuzhan oynamaya başladı.
Arkadaşlar.
Oğuzhan böyle sağ sollu oynuyor. Ben direksiyonu tercih ediyorum.
Direksiyonları da göstereceğim. Direksiyonla benim için yine kolay. Ben arkadaşlar hızlı arabalarda Öldüm mesela. Aralardan geçmek zor. otuz beş bin var. Bin kastım. Şimdi arkadaşlar gelin direksiyonluya geçelim. Direksiyonlu şuraya. İkinci. Bu arada haritalar parayla. Öyle istediğiniz haritayı şey yapamıyorsunuz. Gerçek para değil, oyun parasıyla. Bak mesela ben şimdi direksiyonlu oynayacağım. Yani direksiyonlu da güzel. Aynısı gibi. Böyle bu da bu oyun gerçekten yani acayip iyi bir oyun. Ama direksiyonu böyle çevirmek zor. Böyle arkadaşlar oyun. Bu oyunu indirip abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Yarın bu serilerin devamı gelecek inşallah. Ee, şu an otuz altı binim var. Arkadaşlar şimdi. Yani bakın otuz altı bini. Bu araba yirmi beş bin. Bu araba yetmiş altı galiba. yetmiş altı bin. Bu araba yüz yirmi, yüz yirmi bir şeydi ya.
Dur.
Ne yapıyorsunuz lan? Hı? Aslan parçaları ne yapıyorsunuz?
Bu araba yüz yirmi altı mı?
Arkadaşlar kaydı bir dakika kapattık.
yüz yirmi beş milyon, yüz yirmi beş bin galiba. Bu araba oo, bu bayağı pahalı. yüz kırk bin falan bu. Arkadaşlar işte bu da yüz seksen bin.
Evet arkadaşlar. Oğuzhan'ın şu anki hedefi
Pardon bu iki yüz seksen, iki yüz altmış bin bu. Benim şu anki hedefim şu araba falan ya. Bu araba üç yüz bin.
Oli. Baturay'ı göstererek mi?
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar işte benim çok az bir hedefim kaldı. Arabam zaten. Baksanıza şurada. Şurada arabam. Bugatti'ye son beş tane kaldı. Buradan Bugatti'yi biriktirmem, biriktirmem çok zor. Ben ya bunu alacağım. Ben bunu alacağım ya. Ben bunu alacağım, sonra bununla Bugatti'ye daha hızlı ulaşacağım.
Pardon.
Daha mantıklı. Bu araba ilk araba. Bu ikinci. Bunu, bunları falan almayın. Ya şunu alın bak. Bu araba güzel. Dönmeleri biraz sıkıntı. Şu arabayı hele hiç almayın arkadaşlar bak. Bunu hiç almayın. Güzelliğinden falan almayın. Yani bu araba berbat. Bu arabayla bir tür gireyim istiyorsanız. Ben bunda elli bin kastım oyunda. Oyunda elli bin kastım. Bak arabaya bak. Ben bunlara modifiye falan yaptırdım. Dur bir dakika. Şuraya ben şey yapayım. Bakın arkadaşlar şimdi gideceğim. Bak dönüşe bak. Heh, çok dönüyor. Bak mesela aralardan falan geçemiyor. Geçti bak galiba ama.
Görüyor musunuz arkadaşlar yani buraya basarken buraya doğru gidiyor, sonra buraya gidiyor. Bu arada berbat. Şu an altı yüz bir kastım ya.
Arkadaşlar o, o benim göstermek istediğim iki şey daha var. Olsan bir oyuna gir, bir moda oyna.
Dur ama. Bir dakika arabayı değiştireyim bari.
Ben şunları tavsiye etmiyorum ama.
Oynayalım mı? Ya arkadaşlar bakın.
Bir
Şu oynama şeyinden oynama şeyinden direksiyon veya sağ sol yapın.
Oli bak. Evet.
Asla şunları yapmayın bak. Asla bunu yapmayın.
Onu, ben de onu göstereceğim. Asla evet, evet onu illa tableti veya şeyi çevireceğim ben.
Asla bunu veya bunu yapmayın. Bunu hele hiç yapmayın. Arkadaşlar bu güzel bak. Bu iyi biraz. Bakın.
Ama çok iyi değil yani.
Acayip fazla dönüyor. Bak lan oğlum. Acayip fazla dönüyor. Öyle zaten. Öyle zaten tablet bozulur yani. Bozulmaz ama şöyle olur. Tablet böyle olur.
Bir de tablete döndürmeli oynayacak şimdi Oğuzhan.
Ekran değişir böyle. Evet öyle deneyelim. Arkadaşlar bir de şu üstte oynamayın ne sakın. Üst zaten oynanmıyor.
Bunu asla oyna, oynamayın.
Ha bak böyle. Ben de direksiyon yerine şaşırdım ya. Bakın. Heh. Baksanıza.
Anlayamıyorsun önün araba olduğunu.
Video sen yerine mi başlat?
Hayır.
Nasıl?
on dakika kırk, kırk saniye.
Arkadaşlar burada videoyu bitireceğiz. Bence gayet güzel bir oyun. Ben oynuyorum bu oyunu. Son bir kez sürpriz konuğumuz var. Bu oyunda Bugatti'yi alan. İki günde aldı. Bu adam. Bir şey. Baturay adı. Gülme lan. Bak tipe bak bir. Ne koymadı. <laughs> Yani gülme. Normal dur. Heh, böyle işte. Bugatti'yi aldı. İki günde. Ben beş gündür oynuyorum o adam. Ben beş gündür oynuyorum alamadım ya.
Yani Ozi ben ne yaptım söyleyeyim mi?
Ne yaptın kardeşim?
Her gün bir iki saat oynadım oyunu, kastım hızlıca.
Ya ben üç saat oynuyorum oyunu ya. Hem arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Alpcan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Burası Alpcan'ın kanalı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne yap? Beni şey yap. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Son bir kez Alpcan'ı ve Baturay'ı göstereceğim. Anında Baturay. Saçımı düzeltmem bari. Heh. Aa Alpcan.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.